Önceki videoda zombilerden intikamı alacağım demiştim. İyi de fakat ya ilk önce bir Türkiye coğrafi bölgelerini öğrenelim dedim. Sonra söz çekeceğim arkadaşlar. Lütfen bir tane video çekmeme izin verin ilk önce, ondan önce yani. Bir coğrafi bölgeleri de bir öğrenelim. Evet arkadaşlar, bugünkü öğreneceğimiz video, yani bugünkü öğreneceğimiz coğrafi bölgeyi seçeceğiz. Marmara mı bölgesi, Ege mi bölgesi, Akdeniz mi bölgesi, İç Anadolu mu bölgesi, Karadeniz mi bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi mi yoksa Güneydoğu Anadolu mu bölgesi? Bakıyoruz. Akdeniz bölgesi. Arkadaşlar, Akdeniz bölgesini öğreneceğiz bugün. Biliyor musunuz arkadaşlar? Ben Akdeniz'i çok severim. Yazın oraya gitmeyi planlıyorum fakat korona bela oldu. Koronavirüs gitince söz Akdeniz'e gideceğim. Akdeniz benim en sevdiğim bölgedir arkadaşlar. Biliyor musunuz arkadaşlar? Akdeniz doğal güzelliklere sahip ve ak havalı böyle güzel bir yer arkadaşlar. Arkadaşlar biliyor musunuz? Akdeniz kıyılarına onunla 10 milyon tane turist geliyormuş. Rekor kırmış yani benim sevdiğim bölge. Çok seviyorum Akdeniz bölgesini. Yani yazın Hatay'a gideceğim, Antalya'ya gideceğim, Mersin'e gideceğim. Of! Hatta Hatay'ın ünlü yiyeceklerini de yiyeceğim vallahi arkadaşlar. Çok güzel olacak. Ben Akdeniz bölgesini çok seviyorum yani. Muğla'yı bile sığındırıyor yani Muğla'nın yarısını arkadaşlar. Antalya bile içinde. Mersin bile. Hatay'ı da çok severim tabii. Arkadaşlar şimdiki öğreneceğimiz bölgeye bakalım. Marmara mı bölgesi, Ege mi bölgesi, Akdeniz mi bölgesi, İç Anadolu mu bölgesi, Karadeniz mi bölgesi, yoksa Doğu Anadolu mu, yoksa Güneydoğu Anadolu mu bölgesi seçiliyor. Marmara bölgesi. Arkadaşlar Marmara bölgesinde Türkiye'nin en mega kenti İstanbul'da bulunuyor ve Marmara Denizi de onun tamamen içinde bulunuyor ve Çanakkale Boğazı da onu da. Hatırlarsanız İkinci Dünya Savaşı'nda İngiliz ve Fransız gemileri Çanakkale'ye gidip Marmara Denizi'ni geçip eski başkentimiz İstanbul'u kuşatıp zaferi kazanacaklardı. Fakat iyi ki kazanamamışlar. İyi ki bizim vatanımız böyle çok güçlüymüş arkadaşlar. Yani Marmara bölgesi de Türkiye için bir önem sağlıyor. Ve sıradaki son